Ay, ay. Neyse, iyi geceler o zaman. Allah rahatlık versin.
Sağ ol. Sana da.
Tabii buraya sığabilirsen verir ama pek sığabilecek gibi durmuyorum.
Sığarsın. Ayaklarını bük dizden. Koltuğu da çek. Çok rahat sığarsın.
Hadi ya. Allah Allah, ben nasıl düşünemedim acaba bunu? Dizlerimi bükeyim. Bak, oturma pozisyonunu aldım. Gayet rahat oldu. Uzatayım şimdi de. Vallahi sağ ol ya. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Düşünemedik. <laughs> Kusura bakma.
Olur arada öyle şeyler.
İnsan rahat edemediysen gel şuraya uzan demez mi?
Aşağıdaki koltuk daha rahattı. Sen burada uyumayı tercih ettin.
İyi. Neyse. Sabah böyle her yerim tutulmuş bir şekilde uyandığımda görürsün ama. Üzülürsün sonra, ben sana söyleyeyim.
Niye üzülecekmiş? Ararım ambulansı. Buraya çağırırım. Hastaneye gidersin. Tedavin olursun, hiçbir şeyin kalmaz.
Hastaneye beraber gidelim de gitmişken de senin kalbine baktıralım. Taş mı var acaba orada diye.
Bir de psikiyatriste uğrarız. Geceleri çenesi düşükler için bir tavsiyesi vardır mutlaka. Onu dinleriz, ne dersin?
Hı. Şakacı.
İyi geceler.
Sağ ol. Sana da iyi geceler.
Müge, anneciğim yesene bak soğuyacak kalacak hiç yenmeyecek.
Canım istemiyor.
<laughs> Şerefsizin var ya kokusu yüz metreden acıktırdı. Senin nereden geldi akşam akşam aklına bu?
Ay Sinan ne yapıyorsun? Kıza yaptım ya.
Ya göz hakkı bir lokma alacağız bir dur.
Sinancığım kız daha sabahtan beri bir şey yemedi.
He? E belki babasının elinden yer. Bir lokma. E pastırmalı yumurta çok seversin.
Baba canım istemiyor.
Ne oldu? Anlat bakayım söyle. Babana söyle kim kaçırdı senin keyfini?
Zeytin.
Babaannemin şerrinden korkup kaçmış. Yengem perişan. Yok baba, bütün konağa baktık, yok bulamıyoruz çocuğu.
Nasıl? Nasıl kaçmış? Ne diyorsunuz ya? Bacak kadar çocuk gece yarısı nereye gider? Allah korusun başına bir şey gelir. E çıkıp arayalım.
Ah yenge. Ne oldu? Zeytin geldi mi eve?
Yenge dur bak, benim de yeni haberim oldu. Tam çıkıyordum. Bir sakin olalım. Sağlam kafa bir düşünelim. Çocuk ne yapar, ne eder, nereye gider bir fikrin var mı?
Ben işin içinden çıkamıyorum artık Sinancığım.
Yenge, yenge gel, gel bir tansiyonuna bakalım, gel. Gel.
Ay bu soğukta nereye gidecek?
Anne ben sana ne diyeyim?
Karnı da açtı.
Ya ben de burada yakışıklı bir oğlan çocuğu var diyordum. Neredeymiş bakalım? Burada ya bu. Gel bakalım. Aman.
Anneciğim. Ay sen neredeydin oğlum? Neredeydin? O kadar aradık, seslendik. Niye hiç sesini çıkarmadın yavrum? Buz gibi olmuşsun.
Beni yetimhaneye gönderir diye korktum.
Hayır. Hayır asla. Hiç, hiç merak etme. Tamam mı? Sakın. Gel bakalım sana. Ay, ay. Çok korkuttun bizi.
Ablasının bir tanesi, bir tanesi.
Canım benim. Ay ya onu şöyle şöyle. Yaman.
Zeytin. Gel buraya gel.
Benim Zeytin'i de alıp buradan bir an önce gitmem lazım. Başka yolu yok.
Bak benim evim müsait. Zeytini de al. Gelin ben de yaşayın. Bunlar kötü insanlar. Bunlar her şeyi hak ediyorlar. Günü geldiğinde bana yaşattıklarını da, sana yaptıklarını da tek tek ödeteceğim bunlara.
Nefretle, kinle, öfkeyle yaşarsak onlardan ne farkımız kalır?
Ne yapalım? Susalım mı? Sineye mi çekelim?
Kimse beni kendi kuyusuna çekemez. Ben evladımı kaybettim. Kardeşimi gömdüm. Çektiği acılardan ders almayanlar daha büyük belalarla sınanır Yaman. Bunu sakın unutma.
Eğer annem yaşasaydı o da senin gibi nasihat verirdi bana. Senin gibi bakardı teyze.
Ee, neyse ben gideyim. Eğer buradan gitmek istersen gelebileceğin bir evin ve bir yeğenim var. Unutma, olur mu?
Güle güle Yaman abi.
Görüşürüz. Görüşürüz teyze.
Görüşürüz. Oh canım benim, canım. Görüyor musun? Şu küçücük çocuk bile herkes dahil senden korkuyor. Etrafını ördüğün bu korku duvarının arkasında yapayalnız ve mutsuz bir kadınsın sen Azade. Yıllarca kardeşime yapamadığın kötülükleri bana yaptın. Feraye'den çıkaramadığın hıncını benden çıkardın. Şimdi de şu Sabi Sübyan'a taktın. Bak çocuğumun artık bir evi yok. Hadi ara sosyal hizmetleri gelip alsınlar, ihbar et.
Madem kendi yoluna gidiyorsun Bedia, edebinle git. Helallik isteyip Allah razı olsun diyeceğine çirkinleşiyorsun.
Gel oğlum. Geç canım. Geç.
Kalp Yarası A T V'de.